PUBG Mobile oynuyoruz. Arkadaşlar, onlar ünlü bir oyuncuysa biz de ünlü bir YouTuber'ız. Bir tane vurdum ha.
Cücükleri koydun mu?
Cücükleri koyduk. Arkadaşlar, bunlar bildiğiniz üzere bize saldırıyor. Aa, bir tane vurdum. Bununla gel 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 burada. Gel gel gel. Deniz orada orada orada. Çabuk vur. Ay, geldi, sana geldi. Aferin, vurursun. Alırsın onu.
Canı bir ha.
Alırsın. Bomba at. Bomba at. Bomba at.
Canı bir daha.
Bomba atsaydın geberirdi adam.
Bomba atamam.
Gelsin gelsin gelsin. İkimiz aynı anda sıkacağız. Aa, vurdum. Vurdum vurdum, tamam. Bunu da vuracağım. Allah belanı ya. Kanka, yardım et. Birlik olarak gel.
Bak. Ben gideceğim önden, arkadan sen sıkacaksın. Bana
Aa, geldi. Aa, vurdum. Molotof at. Attım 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 attım. Ben attım ha.
Beni kurtar. Vur.
Vurdum. Aferin. Hem de can bir la.
Gelsin, sıkıntı yok.
Gelsin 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 baba. Gelsin baba, sıkıntı yapma.
Geleceği de var. Anne.
Gelsin gelsin. Attım bombayı ben.
Şimdi değil, binanın içine girsin, öyle atacağım. Tam gelsin.
Ben de sisi atam o zaman. Geliyor. Onu. Gel gel.
Ne yapayım ya?
Gelsin. Gelsin gel. Geldi geldi. La canı sıfır ha. Canı sıfır. Allah.
Adam can değil.
Bir canı. VPN oynuyor kesin. Kesin VPN oynuyorlar. Yoksa ben onları vururum. VPN oynuyorlar. Kanka, VPN oynuyorlar. Dikkat et ha, VPN var.
Yani bu.
He, bu VPN. Getir beni kurtar, gel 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 gel.
Ben bunu öldürürsem zaten sen kalkın.
Yo.
Nasıl?
Beni kurtar. Onları vurmamız lazım kardeş. Böyle biz kazanmamız lazım. Onlar 18, biz 600 ha. Hem de 25'te bit. 18. Onlar 25'te bitiyor, biz de 25'te bitiyor. Şimdi canımı doldurayım. Bak, canımı dolduracağım. İyi izle. Canım bir ya. Öldüm lan. Bak kanka, canım bir olduğunda ben böyle yapayım, canım doluyor. Kendime ha. Böyle yapayım, canım doluyor.
Aa, Molotof at, molotof at.
Bak et lan. Ananı senin ben.
Öldüm ben.
Ben ölmedim. Vallahi ben yaşayayım. Ben yaşarım.
Acil gel. Bak adam gibi acil gel.
Gelsin gelsin. Abi can basayım ben de.
Ben direkt çıkayım.
Geldi geldi, körlük attı. Attım. Bir tane vurdum ha.
O nasıl oldu lan sen? Ben bayıldım çok.
Gelsin gelsin. Oo, canı sıfır. Ya full full işte.
Ben arkalayacağım adamı.
Ya gördüm gördüm. Onun yardım et. Burada burada burada. Ben istediği kadar bitirsin. Gelsin o. Gelsin gelsin. Gelsin gel. Geleceği varsa göreceği de var.
Bomba atacağım ben, çık.
Bekle, ben de şuraya molotof atacağım. Tam gelemez o. Gelemez. Korkma.
Bomba attım, çık.
Kaç kaç kaç. <laughs> Adam gitmedi ama. Onanı molotof. Hop bam. Ölme sakın ölme. Sakın ölme. Sakın ölme. Onunu beni kurtar. Ben hatta molotofta yanam dur. Hayır hayır. Yanamadım. Gel gel beni kurtar. Lan çabuk. Ya vursun vursun beni vursun. Vur. Aa. Kanka. Ne yapak? Gassal izleyek mi? Tabi'den sonra. Sonra Gassal izleyek.
Bak. Bana devret bir tane oyun var, onu oynuyor. Bak.
Ama birebir olmayacak.
Tamam.
Çocuk koyun abi beyler.
Hileli ama ha.
Ama kanka ikimiz miyiz?
Herhalde.
Yani ikimiz teke tek mi atacağız?
Teke tek değil.
Beraber.
2 2.
VPN atacağız.
VPN falan değil.
İşte hileli VPN değil mi? VPN o. Ama VPN deniyor. Hilelerle VPN'li değil. O kim? Yani bak şimdi. Ölümden döneceğiz ama vuracağız.
Peynir verir mi? Peynir sana da mı? Sen
Yani okula gidelim ha. Şükrü.
Okula gitmez Asin abla.
Şükrü yani okula gidelim.
Hı hı.
Evet. Bunun
Gitmeyeceksin. Sen de bol bol PUBG oynayacağız. Bu gece dünyada. Bok bok bombastik kefo baba fantastik bırıp 32. Bu ne lan? Bekleyin diyeyim. Bekleyin de he. Tabi sen çağırdın indi o. Bom bom bombastik kefo baba fantastik.
Hazırı ver.
Kanka dur. Sen bana bunu yapacaktın. Al bunu.
Güzel. Yapılmış bunda.
Hayır, o seninki.
Tamam.
Bak kendimki de yok. Kendimkini de aynı üst koymak isteyeyim.
Ha, olmuyor. Sen de benimki gibi çok elbise yok yani.
Var.